Musiki Muallim Mektebi'nin kültürel ve sosyolojik boyutunu ele aldığımız vakit karşımıza öncelikle Cumhuriyet'in kültürel politikaları çıkar ve Cumhuriyet'in toplumsal idealleri çıkar. Çünkü Musiki Muallim Mektebi, Cumhuriyet'in kültürel politikalarının ciddi bir parçasıdır, önemli bir parçasıdır. Cumhuriyet kadroları, Cumhuriyet'in toplumsal ideallerine yönelik politikalar üretirken kültür politikalarına öncelik vermişlerdi. Musiki Muallim Mektebi'nin kuruluş aşamasında öngörülen bir kültürel politika vardı ve Musiki Muallim Mektebi bu kültürel politikaya yön verecek, hatta lokomotif rolü oynayacak bir konumdaydı. Çünkü Cumhuriyet'in idealleri içerisinde kültürü muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak yer alıyordu. Evrensel bir boyuta taşımak yer alıyordu. Musiki Muallim Mektebi'nin yetiştirdiği müzik öğretmenleri de bu kültürü, bu yeni kültürü, bu yeni müziği toplumla buluşturacaklardı. Onun için Musiki Muallim Mektebi kültür politikalarında çok önemli bir yere sahiptir. Bu müzik öğretmenleri Anadolu'nun her bir köşesine yayılacaklardı ve burada yeni müziği, yeni kültürü yeni nesiller üzerinden toplumla buluşturacaklardı. Bunun için Musiki Muallim Mektebi'nin kuruluşu planlandı ve Musiki Muallim Mektebi hayata geçirildi.
1923 dediğinizde bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için 1922'den, 1924'ten, 25'ten vesaire filan farklıdır. Burası da Cumhuriyet'ten hemen sonra Musiki Muallim Mektebi kurulan bir okul olduğu için bu okulu da biz Cumhuriyet'le beraber hani düşünüyoruz. Buradan şuraya geleceğim. Belki de Ankara'da hani başkent olmuş Ankara'da devletin hani o ilk 10 yılda yaptığı binalardan, yaptırdığı binalardan birisi. Buraya baktığınızda hani bir mimari detay olarak baktığınızda burası içe kapalı bir binadır. Bir kapısı var, o kapıdan giriliyor ve bir iç avlu ve o iç avluyu çevreleyen, değil mi, bir yapı. Yani burada eğitim gören çocuklar Hava almak için bahçeye çıktıklarında onları kimse görmez. İçe kapalı. Bu sadece bizde öyle değildir. Bütün hani Avrupa ülkelerinde vesaire falan da öyledir.
1927-1929 yılları arasında İsviçreli mimar Ernst Arnold Egli tarafından tasarlanan meşhur avlulu yapı. Musiki Muallim Mektebi dediğimiz aslında Osmanlı'nın son döneminden itibaren öğretmenleri eğitmeye yönelik bir dizi öğretmen okulundan biri. Buranın aynı zamanda temel sanat eğitimi için uygun bir mekana ihtiyaç duyması dolayısıyla o dönem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hem Türkiye'deki okul yapılarının modernizasyonu hem de Akademi, Güzel Sanatlar Akademisi tarafından Türkiye'deki mimarlık eğitiminin yeniden ele alınması için davet edilen önemli bir isim Ernst Arnold Egli bu sürece dahil oluyor. Burası da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okul ve aynı zamanda buranın hem öğretmen okulu olarak hem ileride yapılacak çeşitli temel sanat eğitimleri için uygun imkanlara sahip olacak bir okul yapısı olması planlanıyor. Egli özellikle ileri yıllarda daha sık göreceğimiz üzere bir yandan aslında kendi eğitimini aldığı Viyana kübiği olarak tarif ettiğimiz daha yalın geometriler üzerinden bir mimarlık anlayışı benimserken özellikle Türkiye'deki medeniyetlerin birikimi üzerinden de çeşitli mimari aktarımlar yapmaktan da geri durmuyor. Bu anlamda Ankara Devlet Konservatuarı yapısı kendisinin de Ankara'da ilk döneminde yaptığım en önemli iki yapıdan biri olarak tarif ettiği bir yapı. Avlunun etrafına organize edilen çalışma mekanları ve buna bağlı servis veren mekanlar aynı zamanda burada belli ölçüde kendi içine kapalı olsa da bir toplumsallığın oluşmasına imkan sağlıyor. 1927 yılında yapımına başlanıyor bu binanın ve 1929 yılında tamamlanıyor. Bu dönem aynı zamanda Türkiye'de sanat eğitiminin ve uygulamalarının tekrardan ele alınması için çeşitli yabancı sanatçıların ve uzmanların Türkiye'ye davet edildiği yıl. Aslında burada ilk başta müzik öğretmeni yetiştirmek üzere başlayan faaliyetin giderek 1940'lı yılların başına kadar Türkiye'nin Cumhuriyet döneminin yeni kuşağını simgeleyecek sanatçıların yetişmesi için bir altyapı hazırladığını da söyleyebiliriz. Diğer bir ismiyle okullar doğuran bir okul olarak Musiki Muallim Mektebi'ni söyleyebiliriz. Burası aslında 1940'lı yılların başında bir konservatuara dönüşüyor. Bu olurken de tabii çeşitli dönüşümler geçiriyor. Öncelikli olarak yatakhane olarak bir takım ek hacimlerin yapılması gündeme geliyor. Bugün de 20. yüzyıl Türkiye mimarlığına damgasını vurmuş bir isim olan Sedat Hakkı Eldem bu anlamda bir dizi yapı eklemesi yapıyor.
Fakat buranın esas özelliği olan avlu merkezli olan yapısı çok fazla değişmiyor. İkinci bir merkez ise buranın tamamen faaliyetine odaklı olacak şekilde sahnesi. İçine girdiğimizde de gördüğümüz, buranın da artık logosu olmuş bir yerde 3 tane M'den oluşan, 3 tane M'nin oluşturduğu anagramdan oluşan logoları her tarafta gördüğümüz balkonlu, localı, oldukça görkemli bir salona sahip. Ve bu salon müzik, tiyatro gibi çeşitli faaliyetlerin sürdürülmesine olanak sağlayan bir durumda. Ve burası çevresindeki yerleşimi de bir yerde şekillendiren, dönüştüren bir durumda. Aynı zamanda buranın demografik ve sosyolojik yapısının da yeniden şekillenmesine olanak sağlıyor. Burası tabii uzun zaman aktif durumda. 1984 yılında konservatuar Beşevler'de bugün yıkılmış olan binasına taşındığında aslında konservatuar faaliyetlerine son veriyor. Fakat 40 seneyi aşkın bir sürede buradan çok çok önemli isimler geçiyor. Müzisyenlerden tiyatroculara, opera sanatçılarına kadar birçok isim geçiyor ve onların yaşam alanı da aynı zamanda Cebeci ve çevresi oluyor. Bu anlamda bugün Türkiye'de ismini çok bildiğimiz birçok önemli sanatçının yaşamının önemli bir kısmı, unutulmaz bazı hatıraları bu bölgede, bu salonlarda, bu sınıflarda, bu yatakhanelerde birlikte geçmiş durumda. Dolayısıyla burada yeni kuşakların yeşermesini birlikte, beraber öğrenme kültürü üzerinden mekanın yarattığı potansiyellerle görmek mümkün.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir genç kızın hani tiyatrocu olmayı, sanatçı olmayı düşünmesi ayıplanır. Yıldız Kenter hani annesine, annesi ki İngiliz. Üstelik annesinin hani Yıldız Kenter'in anneannesi ve dedesi oluyor. İkisi şeyde nedir o, bir İngiltere'de gezici tiyatro kumpanyasında çalışırken tanışmışlar. Yani ailede hani böyle bir geçmiş var. Buna rağmen Yıldız Kenter'in annesi o böyle işte lisede müsamerelerde sahneye vesaire falan çıkmış, tiyatrocu olmak için bir de buralara yakın da oturuyor. Burada da bir nedir o, musiki muallim, işte ondan sonra temsil şubesi açılıyor. 1934 galiba ve ondan sonra burada tiyatrocular da yetişiyor. Böyle bir okulun varlığından da haberdar. Tiyatrocu olmak istediğini söylediğinde annesine hayır diyorlar. Mesela abisi de ortalığı velveleye veriyor. Hani babasının araya girmesiyle Yıldız Kenter gelip burada oyuncu olacak. Buranın konservatuvar olduğu vakte kadar ben size söyleyeyim, gene bu evraklardan öğrendiğim kadarıyla 400 civarında öğrencisi var.
Mezun bir belgeye göre 39, bir başka belgeye göre 40, 41. Ne oluyor? %10 başarı. Yani Musiki Muallim Mektebi'nin 10 yılda okuttuğu öğrenci sayısı 400, mezun ettiği sayı 40. Peki neden böyle oluyor? İlk öğrencileri öksüz çocuklar. Zihnimiz kolayca şöyle düşünüyor. Yani öksüz çocuklar çünkü anne babaları, yani çalgıcı, oyuncu olma evladım diyecek bir anne babaları olmadığı için öksüz çocukların oralardan seçilen yetenekli çocuklar gelip burada. Ama bu konservatuar, hani konserv, hani koruma altına alma. Bunun batıdaki örneklerinde de hani öksüz yetimhanelerde büyüyen çocukların hani sanata yönlendirilmesi diye bir gelenek hani orada da var. Hani bu ikisi belki burada birleşiyor. Bu bina yok işte o konaklarda, hani konakta eğitim görüyorlar. Orhan Veli'nin babası Veli Kanık var. İşte Zeki Üngör var. Hani gene İstiklal Marşı bestecisi olduğu için hani o bazı diyorum ya tarihler kendisinden değerlidir diye. Hani yoksa nedir o, Adnan Saygun gelmiş burada ilk hani seçme sınavlarına girdiği vakit Adnan Saygun öğrenci olmak istiyor. Onu eğitmen yapmak istiyor. Mesela 1930'lardan 1950'lere kadar burada öğrenci olmak isteyen hani Urfalı, Trabzonlu, Giresunlu, Nazillili, Denizlili, sadece Ankara, Adana, İstanbul değil. Çocukların hani ben artist olmak istiyorum diye buraya gönderdiği mektuplar. Ben bunun üzerine çalışıyorum uzun bir süredir.
Musiki Muallim Mektebi'nin sosyolojik boyutunda toplumsal adalet algısını değerlendirmekte fayda var. Musiki Muallim Mektebi'nin ilk talebeleri yetim ve öksüz yurtlarından seçilmiş olan kişilerdi. Bunun dışında diğer öğretmen okullarından müziğe ilgisi ve yeteneği olan öğrenciler arasından seçilmiş olanlar ve Musiki Muallim Mektebi'ne devam etmiş olanlar da vardı. Bunların da önemli bir kısmının kırsal kökenli olduklarını söylememiz yanlış olmayacak. O zaman toplumun ekonomik ve sosyal statüsü değerlendirildiğinde avantajlı konumda olmayanlara Cumhuriyet'in öncelik verdiğini, özellikle öğrenci seçiminde talebeyi seçerken öncelik verdiğini de söyleyebiliriz. Bu, Cumhuriyet'in eşitlikçi ve adaleti gözeten politikalarının da bir sonucudur.
Yine sosyolojik açıdan bir değerlendirme yapacak olursak, Musiki Muallim Mektebi'nin sosyal sorumluluğa yönelik çalışmalar yaptığını da görürüz. Cumhuriyet'in yeni kültürü halkla buluşturma, toplumla buluşturma çabası içerisinde Musiki Muallim Mektebi eğitim kadrosundan, sonrasında da kendi öğrencilerinden, öğretmen adaylarından oluşan kadrosuyla haftalık ücretsiz konserler vermiştir halka. Başka bir şey de Musiki Muallim Mektebi'nde verilen müzik eğitimlerinin yalnızca öğrencilere yönelik, öğretmen adaylarına yönelik olmadığı, bazı durumlarda halka da açık müzik eğitimi verildiği, piyano öğrenmek isteyen, keman öğrenmek isteyen, yeni kültür, yeni müzik anlayışı içerisinde Cumhuriyet'in bu projesine dahil olmak isteyenlere de Musiki Muallim Mektebi'nin kapıları açık olmuştur.
Burası mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi olarak diyelim karma eğitimin verildiği ilk adreslerden birisidir. Hani lise orta eğitim düzeyinde. Daha 27-28 yılında burada hani kız öğrenci var. 1968-69 vesaire falan hani karma eğitimin Türkiye'de bütün hani şehirlere, Ankara'daki en önemli kolej bile 1967'de karma haline geliyor. Cumhuriyet burayı kuranlar da, buradaki eğitimi destekleyenler de daha sonra hani büyük atılımını gerçekleştirmesi için hani burayı konservatuar haline getirmelerinden bahsediyorum.
Bu binanın da bir sosyolojik, kültürel boyutu var aslında. Cumhuriyet batılı, modern ve rasyonel bir çizgidedir. Binaya baktığımızda da, içinde bulunduğumuz binaya baktığımızda da aynı şekilde modern çizgileri, inşa edildiği yılı göz önünde bulunduracak olursak modern çizgileri, rasyonel çizgileri görebiliyoruz. Sabit, kararlı çizgileri görebiliyoruz. Yine batılı bir mimariyi içinde bulunduğumuz binada görüyoruz. Somut ve soyut yanıyla, kültürel ve sosyolojik boyutuyla Musiki Muallim Mektebi'ne baktığımızda aslında Cumhuriyet'in gerek kültür politikalarıyla, gerek toplumsal idealleriyle birebir örtüşen bir unsur olduğu açıktır. Soyut yanıyla Cumhuriyet'in kültürel politikaları ve toplumsal idealleri var ve buluştukları yer batılı, modern ve rasyonel olmaksa, soyut yanında da bu rasyonel, batılı ve modern çizgileri taşıyor Musiki Muallim Mektebi.
Buradaki mimari yapıda özelliği olan bir meseleden bahsetmek istiyorum. Bu da bu geçişler. Bu avlu etrafında bir sıra koridorun etrafına dizili hacimler var. Fakat avlunun kendisi aynı zamanda buradaki sahneden hiç aşağı kalmayacak bir gösteri merkezi. Etrafındaki koridorlara kıyasla birazcık daha çökük olan bir avludan bahsediyoruz. 4-5 basamak inilerek ulaşılıyor. Ve merkezinde aslında ufak bir süs havuzunun yer aldığı bir yer burası. Eski fotoğraflardan ve anılardan anladığımız üzere birçok sanatçının burada provalarını yaptığı, birbirleriyle arkadaşlık kurduğu, farklı alanlarda çalışan sanatçıların birbirlerinden öğrendikleri bir mekan burası. Ve aynı zamanda da biraz evvel bahsettiğim yeni cumhuriyeti taşıyacak olan yeni kuşağın aslında o birliktelik çerçevesinde kendi üretimlerini gerçekleştirmelerine yönelik bir faaliyet mekanı. Buranın ana kapısı aynı zamanda bu avluya doğrudan açılır durumda. Ve orada 5-6 sıralı şekilde ilerleyen, her biri demir doğrama üzerine yapılmış oldukça görkemli kapılardan bahsediyoruz. Bu anlamda aynı zamanda buranın bu davetkarlığı, bu açık şekilde ilerleyebilmesi de kamu eğitimine verilen önemi de bir yerde gösteriyor.
Yani Cumhuriyet'in ilanının hemen sonrasında Musiki Muallim Mektebi kuruluyor aslında. İlk Musiki Muallim Mektebi'nin hayata geçirildiği bina bu bina değil. Başka bir yerde, yanlış hatırlamıyorsam 3 kerpiç bina diye geçer. Aslında bir oteldir orası. Varlıklı bir kişinin Musiki Muallim Mektebi'nin açılma sürecini hızlandırmak adına binalarını kullanıma açtığı bir yerdir. Tabii ki orası bir okul binası değil. Eğitime uygundu, değildi, bir sürü süreç içerisinde aksaklıklar yine karşımıza çıkmış olabilir. Sonuçta otelden siz ne derece bir eğitim kurumu oluşturabilirsiniz?
Burada tabii malzeme özeline de bir parantez açmak isterim. İki ana malzemeyi hem cephede hem iç mekanlarda görmemiz mümkün. Bunlardan birisi aslında Ankara taşı olarak bildiğimiz bir malzeme ve 1920'lerden itibaren devlet kurumlarından okul yapılarına kadar birçok alanda kullanılmış olan bir malzeme. Bunun tabii belli bir özelliği var. Birincisi yataklarının çok yakın olması. Bugün hala da belli bir kısmı aktif olarak çalışan Gölbaşı'ndaki taş ocaklarından getiriliyor. Ve ikincisi de aynı zamanda zamansız bir malzeme olması. Sık bakım istememesi ve aynı zamanda o dönem bir ölçüde yaratılmaya çalışılan devlet ciddiyetini, anıtsallığını simgelemesi anlamında erken Cumhuriyet dönemi mimarlığında sıklıkla kullanılan bir unsur. İkincisi de aslında bu belli bir sıva çeşidi olarak bahsettiğimiz bir şey. Şu anda tabii renklendirildiği için birazcık daha net bir şekilde görmemiz imkanı yok. Fakat bugün biraz daha böyle Dokulu bir sıva olarak tabir edebileceğimiz, o dönem için Edelputz diye tabir edilen bir sıva çeşidi. O dönem Ankara'da aktif olan önce Macar ustalar sonra Türk ustalar bu sıva tekniğini birçok Ankara yapısında kullandılar. Ve bunlar ağırlıklı olarak beyaz, gri ya da açık pembe gibi daha kırık renklerde boyanarak aslında buradaki mimari anlatıma da belli ölçüde katkıda bulunuyor. Burada aslında son dönemlerde özellikle yapılan çalışmalardan kaynaklı belli bir şans durumu da söz konusu. Buranın Musiki Muallim Mektebi geçmişini hatırlatacak şekilde cephede bazı düzenlemeler yapıldı. Üzeri kapatılmış olan Devlet Konservatuarı yazısı, taşa işlenmiş Devlet Konservatuarı yazısı temizlenerek yeniden görünür hale geldi. Binanın üzerine Musiki Muallim Mektebi'nin meşhur 3 tane M harfinden oluşan logosu tekrardan asıldı. Ve burası yine aslında uygun bir biçimde kültür sanat odaklı, halk eğitimi odaklı faaliyetlerine devam etti. Şu anda bu binada çeşitli meslek kursları ve sanat kurslarının yanı sıra aynı zamanda İl Halk Kütüphanesi ve burada içinde yer aldığımız 2023 yılında açılan Müzik Müzesi de yer alıyor. Bu anlamda bu bölgede hala varlığını sürdüren Musiki Muallim Mektebi aynı zamanda Ankara'daki ve Cebeci'deki kültür sanat ortamının belli ölçüde devamlılığını sağlayacak bir bellek mekanı olarak da ön plana çıkıyor.
Ankara, Cumhuriyet binalarıyla örülen bir yer aslında. Musiki Muallim Mektebi de az önce konuştuğumuz bu kültürel önemini, kültürel politikalarındaki o merkezi yerini de yansıtmak adına kendine has bir binaya sahip olmalıydı. Bunun için şu anda içinde bulunduğumuz bu bina inşa edildi. İnşa edilmesi için emir verildi. Yani doğru ifade etti mi bilmiyorum ama inşa edilmesi planlandı ve Musiki Muallim Mektebi'ne yakışır, bir eğitim ortamına yakışır şekilde, Cumhuriyete de yakışır şekilde bu bina inşa edildi. Mesela Bursa Uludağ Üniversitesi Müzik Eğitimi Anabilim Dalı, Güzel Sanatlar Eğitimi, Müzik Eğitimi Anabilim Dalı kendisini web sitesinde Musiki Muallim Mektebi olarak ifade ediyor. Ne kadar güzel bir ifade. Çünkü müzik eğitimine dair her şey aslında Musiki Muallim Mektebi'nin devamıdır. Cumhuriyet'in kültürel temelinin atılmasındaki stratejik rolüyle, önemiyle burası tek. Ancak müzik eğitimine dair her şeyin de kaynağı burası, yansımaları Anadolu'nun, Türkiye'nin dört bir köşesinde.
Ben hani kendi payıma bu bina ve bu binayla beni buluşturan belgeler, onlarla geçirdiğim zamanlardan edindiğim hani duyguyu paylaşmak isterim bir taraftan. Görüyorum ki aslında hani bu bütün zorluklara rağmen hani Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkenin büyüklüğünü, ondan sonra kültürel sermayesini, zorluklarını vesaire filan düşündüğünüzde önce Musiki Muallim ama sonra önemli kısmı konservatuar olarak bu binanın varlığı birçok gencin hayatını değiştirmiş. Gelip burada öğrenci olsunlar ya da olmasınlar. Konservatuarın varlığı hani halk evlerinde sahneye çıkmış olanlar, sinemaya gidip o ışıltılı dünyaya kapılmış olanlar, bu konservatuarın varlığından aslında teşvik de alarak hani sanatı sevmiş, sanatçı olmayı istemiş. Olamayanlar da aslında o sevgisini sürdürmüş çünkü o mektuplardan benim anladığım kadarıyla. Hani işte 30'lu yıllarda buraya mektupla başvurmuş, hani sınava bile gelememiş ama ismini 58 yılındaki bir filmin hani figüran afişte görebiliyorsunuz. Demek ki hani 20 yıl boyunca o arzuyu içinde taşımış. Burası yani elbette işte isim isim hani Yıldız Kenter'i yetiştirdiği için çok değerli, işte Adnan Saygun'a imkan verdiği için hani sanatını işte o Avrupa'da öğrendiklerini gelip buradaki öğrencilerle geçen daha hani vefat eden İlhan Usman Baş, Bülent Arel, hani bunlar çok önemli isimler ve adres hani burası. Hani onların hayatında önemli bir merhale kat etmelerini sağlayan adres burası. Keşke buradan bir tane olmasaydı. Yani o mektupları okuduğumda, başvurulara baktığımda hep onu düşünüyorum. Keşke buradan bir tane olmasaydı. Bir tane de Kayseri'de olsaydı, bir tane de Erzurum'da olsaydı. Dolayısıyla burası, burada hikaye çağıldar. Hani bugün Ankara'da, Cebeci'de Musiki Muallim Mektebi ya da Devlet Konservatuarı'nın bu eski hani binasına sahip çıkmak, bütün bu hikayelere sahip çıkmak Bütün bu hikayeleri paylaştığımız zaman buraya gelip giden, hani ondan sonra nedir o, burada vakit geçiren insanlar da tıpkı daha önce buraya gelenler gibi sanatçı olmayı hayal edecekler. Hayal edebilecekler. Yani benim öznel tecrübem bu binayla ve bu binaya beni götüren o belgelerle bana bunu söyletiyor.